Selamlar gençler. Bugün göstereceğim yapay zeka sayesinde tamamen ücretsiz bir şekilde telifsiz müzikler yapabileceğiz. İstediğimiz tarzda olacak, istediğimiz sözlerle olacak. Haydi detaylarına geçelim.
Mustafa Bilgiçli paraya doymaz. Videoları izlenir, herkes ona hayran. Rapçi mi yoksa influencer mı? İnan bana, o her ikisini de yaparım. Oh yeah.
Evet, her hafta arkadaşlar yeni bir yapay zeka videosuyla karşınızda oluyorum. Daha önceki haftalarda yapay zeka ile fotoğraf oluşturmayı, bundan nasıl gelir elde edebileceğini, sonrasında yapay zekadaki oluşturduğumuz fotoğrafları videoyu nasıl dönüştürebileceğimizi sizlere tanıtmıştım. Şimdi bu haftaki göstereceğim ise hiçbirine benzemiyor. Gerçekten muazzam arkadaşlar. İstediğimiz tarzda telifsiz müzikler oluşturabileceğiz. Bunu istersek ticarete dökebileceğiz, istersek de kendimiz için kullanabileceğiz ve bunların tamamı arkadaşlar telifsiz ve ücretsiz olacak. Kullanımı da çok kolay arkadaşlar. Hatta hiç vakit kaybetmeyelim, doğrudan web sitemize geçelim. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Suno.ai diye geçiyor arkadaşlar. Burada istediğimiz tarzda müzikler oluşturacağız ve dediğim gibi gerçekten çok kolay olacak arkadaşlar. Bu videoda sizlere hızlı bir şekilde anlatacağım. Önümüzdeki haftalarda ise bu yapay zekaları kullanarak nasıl para kazandım veyahut da para kazanıp kazanamayacağımızı da uzun bir şekilde videosunda sizlere çekeceğim arkadaşlar. Buradaki müzikleri dinleyebilirsiniz ancak burayla bizim bir işimiz yok. Burada yapacağımız şey sağ üst taraftaki Make a Song kısmına tıklamak. Ardından karşımıza bu şekilde ekran çıkıyor arkadaşlar. Başka insanların yaptığı müzikler de burada gözüküyor. Onları da sizler de bakabilirsiniz Explore kısmından. Biz burada şimdi nasıl müzik oluşturacağız? Create kısmına geleceğiz ama öncelikle bir giriş yapmamızı isteyecek. İstersek Discord'da, istersek Gmail ile veyahut da Microsoft hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Ben bir Gmail ile giriş yapayım. Gmail ile giriş yaptığımızda doğrudan Create kısmı bizde bu şekilde gözükecektir. Sizde bu taraf boş olacaktır arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım müzikler burada gözüküyor. Hatta kendi ismimi de yaptım. Farklı şekilde şiirlere de şarkılar yaptırdım ve sizden önce denedim arkadaşlar ve şu anda sorunsuz bir şekilde yapay zeka çalışıyor ve tamamen de ücretsiz arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Her gün 50 adet kredimiz bulunuyor. Toplamda bu da 10 şarkıya denk geliyor arkadaşlar. 10 tane farklı şarkı yaptırabiliyoruz. Her birinden de ikişer varyasyon veriyor bizlere. Bunları ücretsiz bir şekilde satışa sunabiliyor muyuz? O da şurada detayı bulunuyor arkadaşlar. Genel ticari şartları karşılamıyor ancak biz bunu kendimiz için kullanabiliyoruz. Ücretsiz bir şekilde yaptığımızda toplamda 10 şarkıya kadar yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Bunun yerine aylık 8 olarak vererek arkadaşlar 2500 krediye sahip olabiliyoruz. Bu da toplamda 500 şarkıya denk geliyor ve ticari şartları da onaylıyor. Yani biz buradan yaptığımız şarkıları satışa sunabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kısımda bulunuyor. Bu gerçekten çok iyi. Bunu zaten ben dediğim gibi ilerleyen haftalarda uzun bir video ile sizlere göstereceğim. Gerçekten para kazanabiliyor muyuz, kazanamıyor muyuz? Bunu sizlere uzun bir şekilde göstereceğim. Şimdi biz burada yaratmak kısmına geliyoruz. Bana internetten para kazanma ile ilgili rap şarkısı yapar mısın diyorum arkadaşlar. Burada yaratmak butonuna bastığımızda internetten para kazanma ile ilgili bana bir rap şarkısı yapacak. Sözlerini tamamen kendisi uyduracak. Şarkının altyapısını kendisi oluşturacak. Sözleri de aynı kendisi söyleyecek arkadaşlar. Şu anda iki tane yapıyor gördüğünüz gibi. Biri parayı kesiyorum. Diğeri ise çevrim içi yollarla para. Bak bir dakika bekledim. Bir dakika içerisinde şarkı oluştu. Hemen şunu bir dinleyelim.
Bak internet çağına, para var dolaşan. Bir sürü yol açıldı kazanmak için tasarlana. İşte bu trendi kaçırma, elde fırsatı. Ağır doldur cüzdanını, imkanlar manşet atı.
Online yollarla para, dünyanın değiştiği merkez, bana güvenmiş şimdi.
Bize toplamda arkadaşlar 1 dakika 20 saniyelik bir şarkı oluşturdu. Bence güzel bu arada. Bu tamamen uydurma şekilde oluşuyor. Kendisi sözlerini yazıyor, kendisi melodisini koyuyor ve kendisi söylüyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam şeyler ortaya çıkartıyor. İkinci şarkımızda bir dinleyelim bakalım bu nasıl olmuş.
Oturduğum yerden para kazanıyorum. Biraz işim, biraz eğlence, her şeyle yürüyorum. İnternette rezil olmak yok benim hedefim. Her adımda bana para geliyor, seyret şovumu.
Bunu ise 10 saniyelik yapmış arkadaşlar. Aslında devamı da olması gerekiyor ancak bu sefer 10 saniyelik çıkartmış. Bazen çok daha uzun yapıyor, bazen daha kısa da yapabiliyor. Az önceki şarkı mesela 1 dakikalık bir şarkıydı, hatta 30 saniyelikmiş. Bazen değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi 1 dakikalık da şarkı yapabiliyor. Çok kısa süreli şarkılar da yapabiliyor. Şarkının sözleri de burada yazıyor arkadaşlar. Bunlara da siz de bakabilirsiniz. Şimdi böyle yaptırmak istemiyorum, kendi şarkı sözlerimi kendim yazmak istiyorum derseniz de o da şöyle oluyor. Üst tarafta özel mod kısmını açıyoruz arkadaşlar. Biz burada şarkı sözlerini yazıyoruz ve şarkı sözleriyle birlikte müzik tarzımızı da seçiyoruz. Hemen ben internetten bir tane şiir bulayım, onları şarkı sözü olarak yazdıralım. İnternette rastgele şiirler yazdım arkadaşlar. Burada göğe bakma durağı diye bir tane şiir varmış. Kısaymış, o yüzden bunu alıyorum buradan. Buraya yapıştırıyorum. Müzik tarzını ise arkadaşlar ne yapalım? Rap ve pop yapalım. Pop tarzında şarkı olsun. Şiirimizin ismi de Göğe Bakma Durağı'ymış. Hemen bunu da alalım. Bunu da yapıştıralım. Başlık gir yapıyorum. Sonra yaratmak butonuna bastığımızda şu anda pop tarzında arkadaşlar iki tane farklı şarkı yapacak ve bu şiirin doğrudan sözlerini kullanacak. Gerçekten muazzam şeyler ortaya çıkabiliyor. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Hemen iki şarkımızı da oluştursun, ardından devam edelim. İki şarkımız da oluştu arkadaşlar. Ben dinlemedim. Sizlerle birlikte dinleyelim bakalım. Hemen sesimizi açalım.
İkimiz birden sevinebiliriz, göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından ve dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından.
Şarkı sözleri doğru ama ben bu şarkıyı çok beğenmedim. Bir de ikinci dinleyelim. Belki ikinci daha güzeldir. Hemen onu da bir kontrol edelim.
İkimiz birden sevinebiliriz, göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadım şu gözlerimi, al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de bunları da, göğe bakalım.
Bence bu son şarkı bayağı iyi arkadaşlar. Bu tarz şarkıları yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok kolay ve ücretsiz oluyor. Ben bu son şarkıyı çok beğendim. Peki biz bu şarkıyı yaptık. Bundan biz ne yapabiliriz? O da şöyle arkadaşlar, sağ tarafta butonlar bulunuyor. Burada beğen tuşuna basabiliriz. Aynı şekilde bu şarkımızı kopyalayıp insanlara paylaşabiliriz. İnsanlara linkini gönderdiğimizde bu şekilde şarkımızı açıp dinleyebiliyorlar arkadaşlar. Birebir Spotify gibi duruyor. Hatta insanlara da beğendirtebiliyoruz. Bunun haricinde sağ taraftaki butona basıp arkadaşlar halk dediğimizde bütün herkes şarkımıza ulaşabilecek. Bu keşfetme kısmı vardı. Explore kısmı, buraya bizim şarkımız da düşebilecek. Ne kadar çok dinlenirse tabii ki de o kadar iyi bir şekilde öne çıkacaktır arkadaşlar. Buradan da insanlara şarkınızı paylaşabiliyorsunuz veyahut da video olarak indirebiliyor buradaki görseli kullanarak veyahut da sadece MP3 olarak ses dosyasını da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bence gerçekten güzel bir yapay zeka. Bunu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Hiç değilse deneyebilirsiniz. Toplamda 50 kredi veriyor. Her gün bu tarzda şarkılar yapabilirsiniz. Bu şarkıları dediğim gibi eğer belli bir ücret karşılığını öderseniz diğer insanlara satabiliyorsunuz. Ancak bireysel olarak kendiniz için de telifsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Bu tarz yapay zeka videolarını her zaman paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mustafa'nın adı her yere yollandı. İnternette video çekti, gözler ona döndü. Para kazanma tutkusu büyüdü. Hiçbir sınır tanımadan yola koyuldu. Yeah. Mustafa Bilgiçli paraya doymaz. Videoları izlenir, herkes ona hayran. Rapçi mi yoksa influencer mı? İnan bana, o her ikisini de yaparım. Oh yeah. Mustafa parayı kovalar. Oh yeah. İnternetin kralı, kimselerle takılmaz. Oh yeah. Mustafa para kazanma omuzunu bırakmaz. Oh yeah. Durdurak bilmeden yoluna devam.